Gevur kardeşim gevur. Namaz düşmanı adam, namaz. Kaç tane böyle sosyeteden, magazin dünyasından geberdi gitti. Ateşleri bol olsun. Onlar kendilerini ışıklar içinde yatasın diyorlar ya. Ağızlarında nur kelimesi yok nursuzların. Hani Allah nur içinde yatırsın diyemiyorlar nursuzlar. Allah o lafı bile onlara nasip etmiyor. Çünkü onlar nuru bile ışık yapmışlar. Işıklar içinde yatsın. İşte bu zihniyeti karanlık olanlar kabirde ışık bekliyorlar. Mezarda ışık bekliyorlar. Bunların münker nekir inancı da yok zaten, merak etmeyin. Kabir azabı falan onlar inanmıyorlar. Öldü, toprak oldu. Orada tamam, orada yatsın, rahat uyusun, ışıklar içinde uyusun diyorlar. Bilmiyorlar o orada neler yaşıyor. İmam pamuğu tıkadıktan sonra o gidiyor oraya, onlar neler yapıyorlar. Ya arkadaşlar bunlar o zaman cenazelerini buraya getirmesinler. Camiden kalkmasın bunların cenazesi. İstemiyorsan imama düşmansın. Ezan sesinden rahatsızsın. Alnın secde görmüyor. Hayatında camiye girmemişsin. E senin ne işin var musalla taşına getirip seni musallat ediyorlar. He? Müslümanların başına bela olmuşsunuz. Sosyete, magazin dünyası var ya. Kardeşim sizin dünyanıza İslam hakim değil. Sizin takıldığınız mekanlara Kur'an hakim değil. Allah ve peygamber orada yok. Devre dışı. Evet. Allah'ın buyrukları yok. Peygamberin hükümleri yok. İffet yok. Haya yok. Namus yok. Kimin eli kimin cebinde belli değil. Kim kime dumduma. Sabaha kadar içiyorlar. Sarhoş oluyorlar. Uyuşturucu kullanıyorlar. Sabah da koluna taktığı bir erkekle bir otel odasına gidiyor. Zinanın dibine vuruyor. Sizin cenazenizi o çok sevdiğiniz barlardan, diskolardan, laylalardan, reynalardan kaldırsınlar o zaman. Niye camiye getiriyorlar? Sizin mekanınız orası ya. Sizin camide işiniz yok ki. Hayır, yazık ya. Bunlara verilen tabuta yazık. O tabutun üzerinde yazılan ayete yazık. İslam düşmanı adamlar.